Bir nesil dehşet verici bir savaşın daimi kurbanları olmamak için direniyor. Ülkelerindeki iç savaş yüzünden aileleriyle göç eden Suriyeli çocuklar çalışmak zorunda kalıyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre savaş nedeniyle yerinden olan beş buçuk milyon öğrencinin üç buçuk milyonu okula gidemiyor. Geçici Suriye Yönetimi'nin Eğitim Bakanlığı başlatacakları eğitim seferberliği için dünya ülkelerine çağrıda bulundu. Sümeyra Şahiner'in özel haberi.
Yerle bir olan binalar, enkaz altında can verenler ve beton yığınlarının altında yaşam belirtisi arayanlar. Burası dört yıldır en kanlı görüntülere sahne olan Suriye. Tarihin yok olduğu bu topraklarda bir neslin geleceği de imkansızlıklar içinde. Ve savaşın en masum kurbanları çocuklar. Hayatta kalabilen çocuklar savaşın en acımasız yüzüyle karşı karşıya. Çocuklar öğrenmek ve oyun oynamak yerine çalışmak zorunda kalıyor, savaşmak için eğitiliyor ya da başıboşluğa terk ediliyor. Öyle ki cephede savaşmaya ve silah kaçakçılığı yapmaya zorlanan çocukların yaşı on ikiye kadar düşmüş durumda. Tüm bunlar kayıp bir kuşağın habercisi. Birleşmiş Milletler verilerine göre savaş nedeniyle yerinden olan beş buçuk milyon öğrencinin üç buçuk milyonu okula gidemiyor. Okula gidemeyen çocukların yüzde altmıştan fazlası da ilkokul çağındaki çocuklar. yüz elli bin üniversiteli gencin de eğitimlerinin yarıda kaldığı belirtiliyor. iki bin master öğrencisiyle beş bin akademisyen de aynı kaderi paylaşıyor. Suriye içerisinde muhaliflere ait bölgelerde eğitim gören çocuk sayısı sadece dokuz yüz on bir bin üç yüz altmış beş. Suriye dışında da başta Türkiye'de yüz on iki bin, Ürdün'de doksan iki bin beş yüz doksan sekiz olmak üzere toplamda üç yüz on altı bin altı yüz on yedi çocuk eğitim görüyor. Türkiye iç savaşın dördüncü yılına girdiği Suriye'yi bu konuda da yalnız bırakmadı. Özellikle Türkiye'de yaşayan Suriyeliler için Milli Eğitim Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı pek çok çalışma yürütüyor. Bir nesil dehşet verici bir savaşın daimi kurbanları olmamak için direniyor. Geçici Suriye Yönetimi'nin Eğitim Bakanlığı başlatacakları eğitim seferberliği için dünya ülkelerine çağrıda bulunuyor. Suriye'ye dost ülkelerle birlikte gerçekleştirilmesi planlanan konferansta Eğitim Bakanlığı eğitim seferberliğine uzanacak yardım eline ulaşmayı hedefliyor.